Merhaba. Dur bakayım yaralı ceylan. Yaralı ceylan dört gündür yoktu arkadaşlar. Kaldır bakayım bir ağzını. Şu halde eve gelmiş. Ağzı çok kötü durumda. Şimdi veterineri aradım. Eğer açtırabilirsem bir de aç bakayım. Ağzı şu halde. Acil kliniğe gitmesi gerekiyor. Kliniği aradım. Ee, şimdi bana cevap verecekler. Oy, ağzı çok kötü durumda. Şuna bir yuva bulamadık Ağrı'da. Kimse bu hayvana yuva olmadı. Evdekileri de almadılar. Sokakta da yapamıyor bu hayvan. İşte bu halde. Yani bunu ölüme mi bırakalım? Ne yapalım? Bir tane Ağrı'da merhametli insan çıkıp da bunu almadı. Bu hayvan bu halde. Dur bakayım, kurban olurum ben sana. Şimdi veterinerden haber bekliyorum. Eğer bir haber varsa hemen veterinere götüreceğim. Vallahi yaralı ceylana yemek bıraktık, mama bıraktık, kedi çorbası bıraktık. Yemiyor, içmiyor. Belli çok zor durumda. Veterineri de aradım. Veteriner şehir dışında iki saat sonra gelecek. Bekliyorum artık yaralı ceylanı. İnşallah götüreceğim veterinere. Şimdi bekledik. Veteriner telefon açtı. Gelmiş kliniğe. Çocuğun ağzı bu halde. Buna bir yuva bulamadık. Dur, dur. Dur annem, dur, dur, dur. Ağzında artık bir sorun vardı zaten. Sokakta yapamayacağını söylemişti. Kimse yuva olmadı. Şimdi veterinere götürüyorum ama aşırı derecede bir iltihap kokusu var.
Ay bana da geldi koku şimdi.
Evet.
Az önce demiştin yoktu.
Geç. Geç, geç. Geç annem. Çok fazla iltihap var. Geç hadi gidelim. Çok çok fazla iltihap kokusu var. Veterinere gidiyoruz. Hadi geç. Geç bakalım bebeğim. Geç geç. Tamam, korkma. Hiç gücü yok. Annem geçsene bir. Hayır geç. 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 Bak. Annem geçer misin lütfen? Hadi veterinere gideceğiz. Dur o zaman şurayı açayım. Çok fazla iltihap kokusu var. Aşırı derecede. Gel. Aferin. Dur. Tamam korkma. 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 Dur hayır çıkma. Çıkma. Yaralı ceylan çıkma. Çıkma yaralı ceylan. Yaralı ceylan aşırı derecede iltihap kokusu var. Veterinere gideyim bakayım ne diyor. Bilgi vereceğim ben. Hadi gidelim.
Yok yara içinde.
Oo, diş etleri mi bu halde hocam?
Hı, İltihabı var orada.
Oy, iltihap var, çürümüş hepsi ya. Ay, diş etleri komple gitmiş.
Diş eti hem dilinde var sıkıntı.
Dilinde de mi var?
Hı.
Dilini görmedim ama of. Kurban olayım seni veren Allah'a. Bir dur. Ay dili komple yara olmuş ya.
Kurtulur mu hocam?
Tamam.
Dur. Tamam, tamam.
Abi uzun süre bir şey yapacağız abi. Şimdi antibiyotiğin ağrı kesicisini yapayım. Sprey sıkılacak yarın günde. Günlük antibiyotik vurulacak.
Tamam. Tam burada kalacak hocam bu.
Az bakım yapacak.
Tamam, tamam hocam.
Oradaki şeyden de bekle. Belki
Geldik bu saatte pati pati veterineri açtık vallahi, çok sağ olsunlar.
belki bir şey
Gökhan Hoca, Osman Hoca. Sağ olsun. Kırmadılar bizi Ağrı'daki.
beklesin abi, çıkmasın.
Yok çıkmaz çıkmaz. Ağrı'daki sokak hayvanları için vallahi çok emek veriyorlar. Teşekkür ediyoruz kendilerine. İnşallah her şey iyi olacak çocuğumuz için ya. Herkese yalvardık buna bir yuva olsun diye. Kimse yuva olmadı. Tamam tamam, ben seni iyileştireceğim. Oy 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 oy. Akıyor hocam ağzından, iltihap mıdır ha? Tamam tamam bebeğim. Tamam, of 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 of. Yaralı ceylan. Yaralı ceylan. Of kuşum. Tamam. Hayır hayır hayır, gel. Tamam. Çorba bıraktık önüne. Kedi çorbası. Kliniğe yatırdık. Valla bu saatte sağ olsun gelip açtılar kliniği. İnşallah her şey iyi olacak. E, dişleri çekilecekmiş hocamızın söylediğine göre. Ama önce iltihabının bitmesi lazım.
Bir tarafı dişler.
Ay valla çorba içmeye başladı hocam.
Ya yiyecek abi, bu ağrısı şey biraz gitsin yer o.
Ağrısı dursa değil mi?
Aha, yarın sprey ayarlayacağız abi, yağ sprey.
Hı hı. Yaralı ceylan hadi. Hadi Allah'a emanetsin anneciğim. Uy vallahi yemeye başladı. Kurban olurum verene. Tamam.